Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün e, Nasa's Eye, yani Nasa'nın Gözü isimli programdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, bunu nereden indireceğinizden bahsedelim. NASA'nın sayfasına girmeniz gerekiyor. eyes nokta nasa nokta gov adresine girerseniz buradaki adreste yazılı olduğu şekilde karşınıza şu şekilde bir sayfa çıkacak. Bu sayfa üzerinde Download the app to get started butonunu tıklarsanız programı bilgisayarınıza indirmiş olursunuz. Kurduktan sonra karşınıza şu şekilde üç adet menü çıkacak. Şimdi bunlar nedir? Program ne işe yarar? Öncelikli olarak e, bu program e, NASA mühendisleri tarafından e, gezegenimiz, Güneş sistemimiz ve Güneş sistemi dışındaki bazı gezegenler hakkında bilgi vermek maksadıyla yazılmış bir yazılım. Gerçek zamanlı çalışıyor. Oldukça güzel. Benim hoşuma gitti. E, programı indirip kurduktan sonra ilk menü olan şu Eyes on the Earth seçeneğini seçerseniz karşınıza şu şekilde Google Earth'ten de Google Earth'ten de alışık olduğumuz küre gelecek. Yani dünyamız gelecek. Bakın, dikkat ederseniz küre etrafında hareket eden bir takım nesneler var ve üzerlerinde bazı yazılar var. Ve nesneler hareket ettiklerinde geride belirli bir renkte çizgiler bırakıyor. Bunlar NASA'nın e, yörüngeye, yani dünyamızı dışına göndermiş oldukları olduğu uydular e, ve onların yörüngeleri. Bu renkler yörüngeleri temsil ediyor. E, ve yörüngenin başlangıcında şu yazılar uydunun ismi. Göndermiş oldukları uydunun ismi. Programı ilk açtığımızda bununla karşılaşıyoruz. Daha sonra şu sağda Missions menüsü bulunuyor. Bu Missions menüsünü tıklayarak bu uydulardan herhangi birini tekil olarak seçebiliyoruz. Ve uyduları e, görev amaçlarına göre oldukça güzel bir şekilde sınıflandırmışlar. Atmosferik uyduları ilk sıraya almış. E, denizi, denizle ilgili uyduları ikinci kısma, denizler ve okyanuslarla ilgili bilgi toplayan uyduları ikinci kısma ve karalarla ilgili e, bilgi toplayan uyduları da son kısma eklemişler. Bir de bunların dışında farklı görevler için gönderilmiş olan e, uyduları ve uzay istasyonu gibi yapıları da sona eklemişler. İsterseniz e, bunlara bir tek tek bakalım. Tamamına değil tabi. Birkaçını seçelim. Mesela ben e, şu Uluslararası Uzay İstasyonu. Bunu seçmek istiyorum. Bakın, bunu seçtiğimizde e, diğer uyduları kapatıyor ekrandan. Sadece seçmiş olduğumuz uyduyu gösteriyor. Bakın, bu Uluslararası Uzay İstasyonu'nun son yirmi dört saat içerisinde çizdiği yörüngeyi gösteren bir şekil. Peki şu an bu nerede? Gerçek zamanlı olarak nerede? Bunu görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz. Burada e, speed seçeneğinin en sağında real time'a eğer tıklarsanız bakın uydunun şu an gerçek zamanlı olarak nerede olduğunu görebiliyoruz. Şu an uydu Avrupa üzerinde.
Avrupa üzerine devam ediyor. Bakın uydu oradan devam ederken şurada ay, ayın bulunduğu konum ve güneşin bulunduğu konumu da gerçek zamanlı görebiliyorsunuz. Şu an e, itibariyle Türkiye'de gece bir otuz sekiz. Yani gece ikiye yirmi var gibi bir saat ve karanlık ve güneş gördüğünüz gibi ülkemizin e, zıt tarafında kalıyor. Gerçek zamanlı olarak gösteriyor yani. Bakın şimdi uza-, Uluslararası Uzay İstasyonu'na tekrar bakacak olursak şu şekilde seçtikten sonra sol taraftan büyüklüğünü anlamamız açısından compare edebileceğimiz, karşılaştırma yapabileceğimiz bir e, menü vermişler burada. Bakın bir okul otobüsü büyüklüğüyle Uluslararası Uzay İstasyonu'nu karşılaştırabiliyormuşuz. Otobüs burada. Şimdi birazdan istasyonu açacak. Bakın. İşte otobüse göre büyüklüğünü gösteren bir e, şekil. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun. Yani gerçekten insanlığın uzayda inşa etmiş olduğu en büyük yapı. Bakın büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Bir otobüsün onlarca katı eninde ve boyunda devasa bir yapı. Şu şeyi kapatalım, otobüsü. İsterseniz Uluslararası Uzay, Uzay İstasyonu'na bir bakalım yakından. Buradaki temsili resim birebir olarak yapılmış. Oldukça da güzel çizilmiş. Bakın astronotların yaşam alanları, iletişim antenleri, acil durumlar, yörüngelerden çıkma durumları için itki sistemleri, enerji için güneş panelleri. Bakın oldukça güzel bir şekilde gösterilmiş programda. Ve şu an gerçek zamanlı olarak birkaç saniye gecikmeyle uydunun geçmekte olduğu yeri bakın görüyorsunuz. Buradan aldıkları verileri e, üzerinden geçmekte oldukları belirli istasyonlara hızlı bir şekilde download ediyorlar veya upload edip yüklüyorlar o istasyonlara. Bakın biraz hızlandıralım. Tahmini geçeceği yörüngeyi gösteriyor şu an. Bakın güneşin açısı değiştiği için güneş panellerinin de yönü ne oluyor? Onu yakalayabilmek için değişiyor. Gerçekten çok güzel bir simülatör. Gerçek zamanlı gösteriyor. Bayağı iyi düşünülmüş.
Yani şunu tasarlarken hiçbir şey eksik bırakmamış adamlar. Güzel. Peki. Azaltalım tekrar hızı. Şuradan ilk duruma dönüyoruz. Şimdi burada e, meraklısı için ve özellikle e, yapılma amacı bu yazılımın belirli uyduların e, belirli zaman aralıklarında almış oldukları verileri indirebilmemizi sağlamamız. Yani ne demek istiyorum? Atıyorum uydulardan biri şu şekilde global temperature, yani ısı ölçen bir uydu olsun. Aqua uydusu. Bakın biraz önce şu atmosferik olaylarda en baştaydı bu. Neye yarıyormuş? Sol tarafta görebiliyoruz. İşte e, geçtiği noktalardaki ısı değerlerini alıp merkeze iletiyor. Peki. Şu an bakalım ülkemiz. Şurası Kıbrıs Adası. Şurada. Şurası bizim ülkemiz. Bizim coğrafyamız. Buradaki ısı değerleri gerçekle uyuşuyor mu? Bakalım. Şu an yirmi beş Ocak iki bin on yedi. Ee, dışarıda kar var. Oldukça soğuk. Bakın sağ alt tarafta sıcaklığı Fahrenheit cinsinden gösteriyor. Bunu şu menüden şu alttaki değeri switch to Celsius yaparak bakın şu şekilde e, sıcaklığı Celsius cinsinden gösteri ayarladıktan sonra bakın mouse'u herhangi bir noktaya getirdiğimiz anda sağ altta sıcaklık değeri değişiyor. Yani mouse'un bulunduğu noktada ki sıcaklık değerini gösteriyor bize. Bakın şu an e, Orta Anadolu'da sıcaklık bir ve sıfır derece doğru. Gerçekten de bu civarlar. Eksi üç, eksi beş benim bulunduğum coğrafya. Güzel, gerçek zamanlı ve doğru bir şekilde gösteriyor. Bakın burada karbondioksit miktarı. Bunu da tekrar Aqua uydusuyla ölçüyorlarmış. Evet, gördüğünüz gibi küresel ısınmayı oldukça güzel gösteriyor. Dünya genelindeki karbondioksit miktarının en fazla, en yoğun olduğu yerleri burada net bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle üzerine geldiğimizde bir milyonda kaç partikül olduğunu, yani konsantrasyonu bize P P M cinsinden gösteriyor. Daha da güzeli bunun geçmişe yönelik bütün verileri gösteriyor, gösteriyor, gösterebiliyor olması. Yani NASA'nın böyle bir şey paylaşması gerçekten e, önemli. E, Ve bir nimet diyelim. E, bu şekilde bir teknolojiye sahip olmayan insanlar için, ülkeler için, bilim insanları için e, geçmişe yönelik bu tür verilere ulaşabilmeleri önemli. Bakın şuradan data sheets diyor. Datasets. Buradan datasetini mesela e, neyi? Air temperature, hava sıcaklığı on bin fitte veya karbondioksit miktarı, karbon monoksit, ozon, su buharı, deniz seviyesinin yükselmesi. Mesela bunların hepsini, mesela karbon monoksit miktarını seçelim. Bakın sol tarafta hangi aralıkta karbon monoksit miktarını istiyorsak şu şu tarihler arasında seçip submit deyip buradan veri çekebiliyoruz. Bu güzel. Yani paylaşım açısından güzel. Oldukça önemli. Yani bu kadar masraf edip onlarca uyduyla e, almış oldukları verileri, yıllarca biriktirdikleri verileri ücretsiz olarak yani herkesle paylaşmaları gerçekten güzel. Program genel olarak böyle. Ee, diğer ayrıntılar için siz kendiniz bakarsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.